Her Şey YouTube'da kanalından herkese merhaba değerli dostlar. Bugün bir çamaşır makinesi tamiriyle karşınızdayız. Marka modelimiz Siemens I Q beş yüz E kırk üç hatası verdi. E, hata kodunu sildik ama tabi düzeltmedi. E, su alıyor, boşaltıyor ama kazanımız dönmüyordu. Bunun için kazan niye dönmez? Motor çalışmadığı için. Motor niye çalışmaz? Röle çekmediği için ya da e, bu şekilde olduğu gibi değerli dostlar kömür bittiği için. Biz yeni kömürümüzü aldık. Bakın eski çıkan kömürün hali. Kömürden kömür kalmamış. Yani bu derece çalışmış olması bile mucize. Normalde burada en azından şöyle bir yarım santimlik bir kısmının olması gerekirdi diye düşünüyorum. Ama yay iyi basmış olacak ki e, bu hale kadar eskitmiş. Yalnız bundan önceki tamircisi e, yayın şu kısmını e, kolektörün iç tarafına nasıl yapmışsa ısıyla oraya gömmüş. Bayağı bir uğraştırdı beni. Öbürünü gösteremiyorum dahi. Çıkarttım arkadaşlar. E, motorumuzu sökmek gerekiyor mu? El beceriniz yüksekse bu kısımdan çıkartabi-, e, çıkartmadan takabiliyorsanız takabilirsiniz. Fakat ben bir tanesini çıkarttım. Diğeri baktım e, çok uğraşmama rağmen şu kısmı değerli dostlar şöyle şuradan göstereyim. Şu gibi kısımdan çıkartmak, yani buraya kilitli oluyor bunlar. E, çok zor olduğu için e, elim bir türlü erişmedi ve motoru sökmek durumunda kaldım. Zaten de dediğim gibi yayın e, çıkmıyordu yayımız. O yayı da oradan çıkartabilmek için hem e, motoru söktüm bulunduğu yerden değerli dostlar, hem de buradaki e, civatalarına şöyle yerler var görürsünüz. Sökerek bu kısmı arkadaşlar, şu kısmı ayırdım ki e, yayı çıkartabileyim diye kolektörün olduğu kısımdan bir baktım ki, evet videomuz dönmüş, kusura bakmayın. E, bu kısmı sökmek durumunda kaldım. Peki e, nasıl bir kömür kullandık derseniz ben böyle bir kömür aldım. iki bin yirmi beş Ağustos ayı itibarıyla yüz elli T L'ye aldım arkadaşlar. Bakın beş çarpı on iki buçuk çarpı otuz iki e, numarasıyla böyle işimizi görecek bir kömür aldım. Kömürlerimiz de burada. Bunları takacağız. Ve inşallah motorumuz e, yerine oturduktan sonra çamaşır makinesi çalışacaktır diye düşünüyorum. Böyle ev ortamında yatırdım ortalığa. Tamir ediyorum. Çok fena bir kömür karası var ortalıkta. Dikkatli çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bu kömürü nasıl takacağım? O önemli. Ee, kömürü de değerli dostlar, bakın böyle Hafiften meyilli gibi bölüm var. Bunu kolektöre oturttururken ona göre oturtturmak lazım. Ee, yani buradan oturtturduğumuz zaman değerli dostlar şuradan gözlemlememiz lazım. Ben bunu bir deneyeyim öncelikle. Bakın. Diğer taraftan da bakmam lazım. Tam oturuyor olması lazım. Yani sivri kısmı toplu iğnenin ucu gibi e, bıçak sırtı olmaması lazım. Tam yapışması lazım bu kısma, bakır sargıların olduğu kısma. Onu kontrol edip ona göre oturtturmamız lazım. Ben şimdi onu yapacağım. Ee, ama elle aynı zamanda kamerayı tuttuğum için şu anda onu size tam gösteremeyeceğim. Şimdilik videomu durduruyorum. Evet arkadaşlar, motoru yerine taktım. Vidalarını takmadım henüz. Birazdan vidalarını da bu anahtar ile takacağım. Yalnız buraya oturtturmak inan ki çok zor oldu. Ee, kaçtığında taktım. Birazdan da dediğim gibi anahtarla e, burada, e, burada iki tane somunumuz var. Onları takacağım. Ondan sonra test yapacağız. İnşallah çalışacaktır. Arkadaşlar göstermelik olarak böyle süper kısayı çalıştırdık şu anda çok şükür. Dönüyor bakalım. İşimiz tamam aslında. Sadece şu kayıştan biraz şüphem var. Çünkü motoru tam oturtturmadıysam biraz önde kalıp bırakabilir diye düşünüyorum. Tersine döndürecek. Birazdan röle çekecek. Onu da görelim. Ondan sonra başlaması lazımdı. Hata da vermedi. Evet.
Sorun yok. Çok şükür. Tamirimiz şu şekilde. Yani kömür değişimi arkadaşlar. E kırk üç hatasında ilk bakacağınız en e, hafif arızalı yer kömür. Onda motora eliniz ulaşıyorsa ve e, kolay bir şekilde değiştirebiliyorsanız ne mutlu. Yoksa motoru söküp o şekilde de takabilirsiniz değerli dostlar. Şu anda işlemimiz devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi Siemens I Q beş yüz Perfect olarak. Herkese kolay gelsin.